Takipçim nasıl saç boyadığımı sordu, hemen gösteriyorum. Ibis'e giriyoruz. Girince galerim adlı yere basıyoruz. Artıya basıyoruz. Ben 3, 4 SD'den 1024 768'e basıyorum. Oradan 3, 4'e tekrar basın. Buraya basın. Sonra fotoğraf makinesine basın. Foto seçin. Aynı yere basın. Buradaki üçüncü çizgiye basın ve aşağıya doğru sürükleyin. Bu ikisi yer değiştirecek. Üstteki boşa basın. Saçı istediğiniz renge boyayın. Ben boyadım. Buradan normal basın. Bir sürü seçenek çıkacak. Aşağı kaydırın. Yumuşak ışık basın. Oldu. Bye bye.